Evet sayın izleyiciler, bugünkü uğraşacağımız arıza benim arabanın bir elektrik arızası. Bu arıza şöyle, sol park lambaları yanmıyor. Evet, bunun için tabii ilk önce sigorta kutusuna bakıyoruz. Burada gördüğünüz gibi tam şuradaki sigorta parklarla ilgili bir sigorta. 7,5 amperlik. Ben ilk olarak bu sigortaya baktım. Bu sigorta sağlam. Fakat söküyorum. Tekrar takıyorum. Başka sigortayı deniyorum. Bir türlü parklar yine yanmıyor. Bunun üzerine ölçü aletiyle bu sigortayı çıkartıp sigorta yuvasını ölçtüm. Uğraştım ve sonunda sigorta yuvasında bir problem olduğunu fark ettim. Yani bunu fark ederken bir de bu roleleri de aynı şekilde söküp taktım. Bunlar söküp takma esnasında bir irtibatsızlık olduğunu belli eden bazı emareler oldu. Muhtemelen şu sigorta paneli kutusu, üzerine yerleştirilmiş roleler ve sigortaların bulunduğu bu panelin altındaki lehim yollarında bir çatlak olacağından şüphelendim. Bunun üzerine şu gördüğünüz paneli komple sökmeye karar verdim. Baskılı devrenin üzerinde bulunduğu hareketli sigorta yuvası burası gördüğünüz gibi. Şimdi bunu bulunduğu yerden çıkartırken ben bu tarafından kanıttırarak çıkarttım. Diğer taraf, yani bu tarafı şu şekilde görüldüğü gibi daha deliğin içine giren uzun bir pim şeklinde bir çıkıntısı var. Buradan çıkması daha zor. Bu taraf ise biraz daha yuvarlakımsı, biraz tornavida ile kanıttırınca bu tarafından öncelikle ayrılabiliyor. Çok da kolay olmuyor ama olabiliyor. Görüldüğü gibi sigorta kutusunun baskı devresi buradaydı ve burada 5 tane vida var. 5 tane vidayı zaten sökünce bunu üzerinden almış olduk. Açığa çıkarttık. Evet, açığa çıktığı haliyle üzerindeki roleleri, fişleri söktükten sonra da görüldüğü gibi sigorta kartı bu şekilde. Burada roleler var. Şu role boş, özel aksesuar olarak gözüküyor. Evet, buradaki rolelerde diğerlerinin hepsi hemen hemen kullanılıyor. Şurada da, burası da direkt aküye bağlı olan uç. Akünün artı ucuna. Buraya biraz kalın kablolarla geliyor ve kablo başıyla bağlı. Aynı zamanda iki kablo başıyla buraya bağlı ve bir tarafı da kontak anahtarına gidiyor. Evet, baskı devrenin alt kısmındaki yollarda bu şekilde görüldüğü gibi. Şimdi bizim problem olan sigortaya ait yollar şurası. Yani sigorta bu arada. Ve ben bunları büyüteçle de baktım. Tam da burada lehim çatlağı vardı. Yani lehim çatlamış ve yol geçirmiyordu. Haliyle buranın lehimini ben tazeledim. Yani bunu nasıl tazeliyoruz? Burayı ısıtıyoruz lehim makinesiyle. Yeniden taze bir lehim biraz daha ilave ettiğimizde o çatlak birleşmiş oluyor.
Yani tamiri zor değil. Ben <clears throat> hazır bunu sökmüşken hemen hemen bütün uçların bir lehim tazelemesini yaptım. Şurada gözüken hepsine ait bir lehim tazelemesi gerçekleştirdim. Çünkü sökmesi takması kolay değil. Sökülmüşken bu işi yapayım diye hepsini elden geçirdim. Ama esas problemimiz buradaydı. Tabii sol parklar yanmazsa araba muayeneden geçmez. Bu önemli. Evet, şurada gördüğünüz sigorta parklarla ilgili olan görüldüğü üzere. Bu arıza daha önceden zaten sinyal veriyordu. Şöyle kendini belli ediyordu. Bu sigortayı ben çok değiştirdim. Sürekli atan bir sigortayı atıyordu yani. Ya bir süre yanıyor. Sonra bir zaman sonra bir bakıyorum tekrar atmış. Tabii o zamanlar şüphe etsek de en azından sigortayı değiştirince çalıştığı için üzerine gitmemiştik. Böyle sigorta atmalarının sebeplerinden birisi genelde kötü irtibat, tam geçiş sağlayamaması. Yani bir elektriğin geçmesi, bir durması, kısa aralıklarla bunların tekrarlanması dolayısıyla sigortalar atabiliyor böyle durumlarda. Fakat bu tür arızaları tespit etmek de kolay değil. En iyisi tam arızanın, yani hiç geçirmeyecek duruma gelmesi, yani eğer olabiliyorsa. Evet, bu arızayı bu şekilde tespit ettikten sonra ben bunu hazır sökmüşken tabi bazı incelemeler de yaptık. Bu gördüğünüz yolların nereye ne şekilde bağlandığını ben bir kalıcı bilgi olsun diye aynı zamanda takibini yaptım ve bir şekilde şemasını çıkarttım. Benim arabanın kullanım kılavuzunda elektrik şeması da vardı. Onu da burada sizlere göstereceğim. Evet, güneşe doğru tuttuğumuzda yollar ne şekilde nereye gidiyor daha belirgin gözükebiliyor burada. Evet, ben sigorta kutusunu inceleyerek daha sonraki onarımlarda faydalı olması için, daha faydalı bir bilgi elimde kalıcı olarak bulunması için şu şekilde arkadaki yolların burada nerelere ne şekilde irtibatı olduğunu takip ederek bu şema üzerine işledim. Burada göreceğiniz üzere biraz büyütelim. Burada fiş yuvaları var. Bu fiş altılı bir fiş, sekizli var. Burada onlu fişler var. Toplamda 5 tane fiş var burada kablolarla takılan. Bu fişlerin bir tarafı üçgen şeklinde ve burası üçgenin burası bir numarası oluyor. Burası 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde gidiyor. Ben bunları numaralandırdım. Göreceksiniz 1 ve 6 şeklinde. Bunlar da aynı şekilde 1 ve 10. Evet, burası da 1 ve 2'yi gösterdik. Arabanın elektrik şemasında bunlara bir numara verilmiş. Bu gördüğünüz 113 numaralı fiş.
Bu 112, bu 111, bu 110 ve 114. Şimdi arabanın elektrik şemasını göstereyim. Bu gördüğünüz arabanın elektrik şeması. Ben bu aracı sıfır almıştım ve kullanım kılavuzu dahil elimde var. Faturası, her şeyi var. Uzun süredir benim elimde. Evet, şimdi şurada gördüğünüz sigorta kutusu. Şimdi burada çeşitli yerlere kablo dağılımları var. Şu gördüklerinizde fiş. Yakınlaştırıp bakacağız. Gördüğünüz gibi burada 114 numarası verilmiş. Bu 112, 113, 110 ve 111. Şimdi burada bunları vermiş ama şu fişlerin bakın rölelere A, B, C, D, E, F, G, H diye numara verilmiş. Bu rölelerin hangisi olduğu belli. Fakat burada bu 112 bu fiş yuvalarından bakın şurada 1, 2, 3, 4, 5 tane fiş yuvası var. Bu 112 fiş yuvasının hangisi olduğu belli değil. Bu onlu bir fiş yuvası. Şimdi burada altılı var. Altılıyı bulmak kolay. 113 6. Bu zaten saydığımızda bir tane var. Altılı bu. Şöyle gösterelim. Bir tane sekizli var. Sekizli bir tek bu var. Evet, o da bu. Şu sekizli 114 olan. Ama burada diğer 3 tanesi onlu. Birisi bu 110, 111 ve 112. Bunları da nasıl tespit ettik? Şöyle, bu fiş yuvalarının mesela burada 112 fiş yuvasının 6 ve 7'si boş. 9 numarası boş. Bunun zaten ilk 4 tanesi dolu. Diğerleri boş. Bunun bir numarası boş. Dolayısıyla biz bunları ben yani şu şekilde tespit etmiş oldum. Burada görüldüğü gibi fişlere giren kabloları takip ettim. Kaç tane kablo giriyor? Aslında burada bunları yanlış takmanız mümkün değil. Çünkü bunlara renk değişikliği yapılmış. Bakın şu onlu fiş. Bu da onlu, bu da onlu. Ama birisi sarı, birisi gri, birisi ise siyah. Şurada altılı olan var, bu da sekizli olan. Bunları söktüğünüz zaman yanlış takamazsınız zaten. Takmazsınız en azından. Yani griyi herhalde siyah takmayacaksınız. Burada hata olmaz ama şemadan takip etmek istediğimizde bunların hangisinin olduğu, o onlulardan şemada hangisinin olduğu belli olmuyor. Bakın aslında mesela buna G denmiş. Bu fiş yuvasına da bir isim verilmiş kart üzerinde G diye. İşte buna H denmiş şu fiş yuvasına gözüküyor. Fakat bu şemadan bakalım. Evet, burada onlar yok. H'si G'si. Burada sadece 114 yazıyor. 114'ün yerine bir de H veya G yazmış olsaydı onun yanına bu anlaşılabilirdi. Şuradan bakalım. Gene bu Arabamın manueli kitabında. Evet, şöyle sayfalarında şöyle bir bilgi var. Az önce göstermiştim. Bunları harflerle belirtmiş. F, H, I, G, E. Ama elektrik şemasında F, G gibi harfler yok. 114, 111 gibi rakamlarla bunlar gösterilmiş. Dolayısıyla bunu takip yapmak zor oluyordu. Peki bunları verdikleri şey belli mi? Evet, onlarla ilgili de şurada görebilirsiniz. Burada numaralar var. Mesela 111'e ne demiş? 110 multifiş, 111 multifiş, 112 multifiş, 113 multifiş, hepsi multifiş. Evet, başka bir şey yazmamış. Buradaki açıklama şu gördüğünüz elektrik şemasına ait açıklamalar. Evet, mesela burada 109 demiş. Bu 109 nedir diye baktığımızda oradan bakıyoruz. 109 sigorta kabloları diyor. Veya gelelim. Mesela burada 150 var. Nedir? Arka cam silecek motoru. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde belirlenmiş. Ancak dediğim gibi kart üzerindeki harfler burada hangisi olduğu belli değil. Ama biz onu tespit ettik. Ve ben tespit ettikten sonra da kolaylık olması açısından onları şurada görüldüğü gibi belirledim. 113F, 114H, 112I, 111G, 110E multifiş olarak anlamına geldiği belli oldu. Burada göreceğiniz gibi buradaki malzemeleri de yazdım ben. Şimdi şu gördüğünüz ön silecek zamanlayıcısı bir role. Burası arka cam rezistans rolesi. Bu uzun far rolesi. Bu role 5, 6, 7 sigortalara ait bir roleymiş. Bu boş. Ne işe yaradığını bilmiyoruz. Kısa far rolesi F. Ön sis rolesi G. Bu da arka sis rolesi. Haliyle bunlardan örneğin uzun farlar yanmadığı zaman uzun farlara bakın, burada sigortaların da ne işe yaradığını, hangi sigortanın nereye ait olduğunu da yazdım ben. Örneğin uzun farınız yanmıyorsa tabi sağ mı sol mu buna bakacaksınız. Mesela bu 3 numaralı ön far sol uzun. 4 numara ise ön far sağ uzun. Sağ mı sol mu? Haliyle birisinde birisi yanıyor birisi yanmıyorsa tamam, bu sigortayı değiştireceğiz. İkisi de yanmıyorsa o zaman belki bu rolede de arıza vardır. Bu sefer de roleye bakmanız gerekiyor. Bu roller zaten fiş şeklinde çektiğiniz zaman yukarıya çıkıyorlar. Bütün hepsi aynı. Başka bir roleyle değiştirerek bunu denemesini yapabilirsiniz. Farklı olan tek role şu. Bu role tek ve geriye kalan burada 6 tane role var. Bu boş dediğim gibi. 6 role de birbirinin aynısı. Evet, şurada gene bu şemamıza gelirsek, tabi buna bayağı emek harcadık. Sonrasında da faydalı olsun diye. Burada bir de şunu belirteyim. Kitapta bazı hatalar tespit ettim ben. Yani gerçekle uyuşmayan, yanlış yazılmış bazı notlar var. Onlar da şu sigortalar hangisine ait olduğu konusunda bazı değişiklikler var. Şimdi bunlar kitaptan değil de benim aldığım notlardan bakmanızda fayda var. Kitaptan baktığınızda yanılabilirsiniz. Yani muhtemelen yanlış yazılmış. Yani orada bir hata yapılmış Türkçe'ye çevrilirken.
Sıra hatası yapılmış. Esas hangi sigortanın nereye ait olduğu buraya bakacaksınız ve buna göre sigorta değiştireceksiniz. Evet, şu gördüğünüz yolların nerelere geldiğine ait daha kolay anlaşılacak şekilde bir çizim yaptım ben. Şimdi daha önce de söylemiştim. Şurada bir somunlu vida var. Örneğin şu kırmızı akü artı diye yazmışım. Akünün artısına gidiyor. Ve bir kablo daha var. Bu da kontak anahtarına gidiyor. Bunların haricindeki diğer bağlantı yerleri bu kartın üzerindeki yollardaki bağlantılar. Bu üstten görünüş haliyle. Şimdi şu kırmızı rolenin bobini gördüğünüz gibi kırmızıyla yaptık bunları. Yani şu uçla şu uç arasında rolenin bobini var. Şu uçla bu uç arasında da bu rolenin kontağı var. Bunların hepsi aynı. Bir tek bunda farklılık var. Bu biraz değişik bir role. Bunu göstermedik. Ama bağlantıları belli. Nereden nereye gidiyor. Burada bağlantıları ben değişik renklerle yaptım ki mesela şu 1 numaralı 111'in 1 numarası. Pardon, burası 3 numarası. 111'in 3 numarası. Nereye gidiyor diye baktığımızda sarıyla bunu göstermişiz. Takip ettiğimiz zaman işte bu sigortanın 7,5 amperlik kaç numaralı 8, 9, 10 numaralı sigortanın bu ucuna geldiğini görebiliriz. Bu ölçüm yapmakta kolaylık sağlar size. Bu fişten buraya geldikten sonra da nereye gidiyor diye, buradan nereye gidiyor diye de şimdi tekrar arabanın şemasına geleceğiz. 111'in 3 numarası. Evet, şu. Gördüğünüz gibi buradan bakın burası takip ettiğimiz zaman evet. Gösterge panelinin gene bir multifişi sanıyorum çok iyi çıkmış ama 118. Onun 8 numarasına geliyor. Oradan bir yere daha gidiyor. Takip ediyoruz. Geldik. Evet, burada gene bir fişin 2 numarasına, buradan 3'üne vesaire değişik yerlere gidiyor. Yani sonuç sonuna kadar bunu takip edebilirsiniz. Evet, size bu şekilde bir elektrik arızasını meydana geldiği zaman bunu anlayabilme ve anladıktan sonra tespit edip bu arızayı giderebilme imkanı sağlamış olacak. Evet, bu kitapta burada bakın ben düzeltmesini de yapmışım bunun. Burada bir hata vardı. Ön uzun yazıyordu. Halbuki ön uzun farlar burada 3 ve 4 numaralı. Kısa hiç yazmıyordu bir sefer. Kısa yoktu. Halbuki bunlar kısaya bağlı. Kısa farlara. Sağ ve sol olarak 13 ve 14 numaralı sigortalar. Uzun farlar ise 3 ve 4. Bunları da tespit ettik. Bu kitapta bunları düzelttik. Evet, burada da düzeltilmişi yazıyor. Ama daha çok benim size hazırlamış olduğum buradan bakarsanız daha kolay olacak. Burası kesin doğru. Evet, bir de şöyle bir çalışmamız var. Burada da şunu görüyoruz. Fiş numarası, terminal numarası, bağlantı yeri, açıklama ve renk olarak bağlı kablosu. Şimdi burada şunu anlayacağız. 113 numaralı fiş bu altılı olan fişti.
Ve burada 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Evet, zaten şuraya da yazmışım. 6. 6 adet terminali var. Bir numaralı terminalinde bakın burada en sondaki siyah ince bir kablo bağlıymış. Siyah ince bir kablo. Ve bu kablo şemadan takip edildiği zaman tesisat şemasından 173-1 numaralı bağlantı yerine gidiyormuş. 173-1 numaralı bağlantı yeri neresiymiş? Yani arka cam rezistans düğmesi 172. Buna 172 demişiz. Şemadan bakalım şimdi. 173-1, 172. Şöyle bakacağız. Evet, bu sayfayı görmemiştik. İkinci sayfası. Bakın 173-1 demiştik. 173 multifişmiş. Sonrasında da bu multifişten 172'ye geçmiş. Arka cam rezistans düğmesi. Evet, bu verdiğimiz örnekten anlayacağımız bu olacak. Yani 113 numaralı multifişin bir numaralı terminaline siyah ince bir kablo bağlı ve bunu takip ettiğimiz zaman öncelikle 173 numaralı multifişin bir numarasına gidiyor. Oradan da 172 numarayla kodlanmış arka cam rezistans düğmesine geliyor. Bunları bu şekilde, bu bayağı bir kolaylık sağlayacağını ben tahmin ediyorum. Yine aynı 113 numaralı fişin 2 nolu terminali 135 numaralı multifişin 3 numarasına, o da burada nereye gelmiş? Beyaz, ince beyaz kablo bağlıymış. İki tane kablo birden bağlıymış buraya. 184 multifiş topraklama, 134 sağ ön far ünitesi. Bakalım, takip edelim. 135-3, 135-3, diğer sayfa 135. Evet, multifişmiş gördüğünüz gibi. Elektrik şemasından 135. Evet, 135, bakın şurası, burası sağ ön far ünitesi. Orada bir, evet, görüldüğü gibi gene bir multifiş var. Başka ne demiştik? Sağ ön far ünitesi ve bir de 184 multifiş topraklama. Bu 135'in 3'üne geliyormuş bu arada. Evet, 135'in 3'üne geliyormuş. Evet, takiplerimizi bu şekilde yapacağız. Burada şöyle sırayla bakalım. 113 numaralı fiş ve buna bağlı olan kablolar, terminallere, bağlantıların nereye gittikleri, bunların neler oldukları burada yazıyor. Şimdi 114 altında, arkasından 114 geliyor. O görüntüde kalsın ki siz de görün.
Evet, 114, 8, 8'li bir multifiş. Burada yine hangi kablolar bağlı? Boş olanlar zaten boş. Buraya boş diye yazmışız. Buralara hiç herhangi bir şey bağlantı yok. Bağlantı olanlar da zaten bunlar. Bunlar da nereye bağlı? Burada hangi kablolarla bağlı? Böyle belli. 114 sıra takip etmemişiz bunu hazırlarken. 112 var arkasından. Onu görelim. Evet, 112 onlu. Bakın buradan başlıyor. Buradan başlayıp burada bitiyor. Şu anda ekranda 112'ye ait bağlantıları görüyoruz. Evet, arkasından 111 geliyor. Evet, 111 şöyle gösterelim. 111. 111 tam olarak ekrana sığmıyor galiba. Şimdi onu da parça halinde bakarız. Evet, 6 numarasına kadar ya da 5 diyelim. Evet, 1, 2, 3, 4, 5. Tam olarak burada nereye gittiği belli 111'in. Devamında da 6, 7, 8, 6, 7, 8, 9 ve 10 numaraları. Şu anda o da ekranda görülüyor. Ve 110. 110 numaralı fişin çoğu boş. İlk 4 numarasında dolu kablo var. O da şu anda ekranınızda görülecek. Sigortaları ve nereye ait olduklarını da burada tekrar belirtmişim. Gördüğünüz gibi sıra numarası, sigorta panosundaki sırası, değeri, kaç amperlik olduğu ve nereye ait olduğu. Bir numara boşmuş. Diğer başka boş yer yok. Diğer hepsi dolu. İşte 2 numara arka cam rezistansı, 3 ön far sol uzun, 4 ön far sağ uzun, 5 cam silecekleri su püskürtme yazmışız. Su püskürtme pompaları, fıskiye motorları, 6 sinyaller ve göstergeler, işte radyatör fanı, kalorifer fanı. Bu şekilde gördüğünüz gibi işte bizim problem çıkartan 15 numaralı sigortamız 7,5 amperlik ön sol park ve plaka. Evet, bu şekilde bunlar da size fayda sağlayacaktır. Son olarak dediğimiz gibi bu aracımızda bizim ne vardı? Sol park lambaları yanmıyordu ve bir lehim çatlağı arızası vardı. Arıza bundan kaynaklanıyordu. Biz bu tamiratı yaptık. Lehimi tazeledik. Sonrasında bunu tekrardan söktüğümüzün tersini yaparak topladıktan sonra denedik. Park lambalarımız yanmaya başladı. Hiçbir sorun yok. Umarım bu videoda kendi aracımda uğraştığım bu arızadan dolayı uğraştığım, tespit ettiğim bu arızalar ve bundan edindiğim tecrübe, bu bilgiler size faydalı olmuştur veya olacaktır. Bundan sonra da bu videoların devam etmesi için kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.